Merhaba. Şimdi bugün size teminatlı, blokeli bir kredi kartı nasıl alınır, neden alınır? Şimdi eğer KKB puanınız, kredi findeks puanınız sıfırsa veya daha önceden bir kredi ürününüzü borcunuzdan dolayı bir avukatlık duruma düşmüşseniz findeks puanınız, KKB'niz sıfıra düşer. Sıfıra düştüğünüzde yeni bir kredili ürün kullanamazsınız. Mecburen findeksinizi 1200'ün üzerine kadar çıkarmanız lazım. Bunun için de eğer hiçbir kredili ürününüz kalmamışsa nasıl findeksinizi, kredi KKB'nizi yukarı çıkarabilirsiniz? Bu videoda onu anlatacağım sizlere. Şimdi teminatlı kredi kartı. Önden bir miktar para koyuyorsunuz. Bu koyduğunuz parayı banka blokeliyor. %10'u kadar fazlasını istiyor bu arada. Siz de onu kullanıyorsunuz tıpkı bir kredi kartı gibi. Zaten aynı şekilde kredi kartı neyse aynı şekilde geliyor. Burada tek fark olan şey, siz önden bu parayı blokeliyorsunuz ve bu sayede de kredi kartı gibi kredili bir ürün kullanmış oluyorsunuz. Kredili ürün kullandığınız için de KKB'niz yukarı çıkıyor. Findeks puanının en zirve noktası 1900. Bir kredi kartı normal bir kredili ürün kullanabilmek veya başvurabilmek için 1200'ün üstünde olmak gerekiyor. 1200'den aşağısı riskli bir durum. O yüzden bu teminatlı kredi kartı veya blokeli bir kredi kartı kredi notu düşük olanlar kullanabilir. Kara listede olanlar kullanabilir. Kredi notu sıfır olanlar dediğim gibi kullanabilir. Veya hiç kredi notu oluşmamış, yani daha genç, öğrenci de değil. Öğrenci olanlara yine bir öğrenci kartı falan veriyorlar. O findeks puanını oluşturuyor. O yine iyi bir şey. Ama öğrenci de değil ama hiç de kredili ürün kullanmamış mesela ev hanımları. Onlar da mesela bu şekilde bir kredili ürün kullanabilmeleri için bu adımlara geçebilirler. Şimdi bununla beraber bankadan bankaya bu değişiyor. Ayrıca başvurduğunuzda illaki de kredi kartı verecekler diye bir durum yok. Ama ekseriyetle kredi kartı size veriyorlar. Şimdi Ziraat gibi, Garanti gibi bankalar eğer maaş müşterisiyseniz biraz daha torpilli olabiliyorlar. Eğer maaş müşterisi değilseniz veya çalışan değilseniz sizden yaklaşık 5000 lira civarı gibi bir bloke koymanızı istiyorlar. Bununla beraber %10'u kadar da bunun işletimini için istiyorlar. Yani 5000 lira koyarsanız 500 lira da bunun işletimiyle alakalı sizden. Yani toplamda 5500 lira sizin banka hesabınıza blokeye koymanız gerekiyor.
Bununla beraber de 5000 lirası da sizin kredi kartınızın limiti oluyor. Şimdi bu ne kadar? İlelebet mi duracak? Hayır, ilelebet durmayacak. Eğer ki kredi kartınızı 6 ay boyunca düzenli bir şekilde ödemeye devam ederseniz kredi puanınız yaklaşık 1300-1400 kredi puanınız, evet, kredi puanınız yaklaşık 1300 civarında olacaktır. 6 ay boyunca düzenli kullandığınız zaman. Belki daha da üzerinde. Bu sizin limitlerle de alakalı bir durum. Geciktirmemeniz en mühim olan konu. 1300'ün üzerinde, 1400'ün üzerinde olduğunda artık başka bir bankadan veya halihazırdaki bankanızdan siz normal bir kredi kartının mevduatı çekip daha yüksek limitli bir kredi kartı isteyebilirsiniz. Bundan sonra da toplamda yatırdığınız o 5500 liranın tamamını yine 5500 olarak geri çekebiliyorsunuz. Bazı bankalar var ki biraz daha düşük limitlerle çalışabiliyor. Mesela katılım bankaları, Kuveyt Türk, Ziraat Katılım veyahut da Türkiye Finans gibi. Bunlar da 3300 lira, yani %10'u ile hesaplayarak söylüyorum. 3300 lira gibi bir civarda bir şey yatırırsanız onlar da sizlere bu konuda yardımcı olabiliyorlar. Günümüzde gerçekten çok önemli bir durum. Yani siz artık Findeks'iniz sizin nasıl bir hayat düzeninde olduğunuzu, harcama alışkanlığınızın nasıl olduğunu gösteriyor. Eğer Findeks'inizi kötü tutarsanız ileride bir şekilde önünüze gelebiliyor. Ne bileyim, iş başvururken, ondan sonra ne bileyim acil bir kredi ihtiyacınız oldu. Bunlar sizin için hep bir engel olacak. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat etmek isteyenler benim söylediklerime kulak verebilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim.